Paskalya çiçeğimizin böyle yeni dallar çıkartarak büyüme hızını arttırmak için öncelikle Paskalya çiçeğimizi serin bir ortamda tutalım arkadaşlar. Şimdi kış, evin içerisinde bir yerde durabilir. Haftada 2 kere az az da olsa su veriniz. Yılbaşı çiçeği gibi düşünün. Fakat yılbaşı çiçeğini haftada bir kere, Paskalya çiçeğini haftada 2 kere su veriyorum ben. Bu da yeni çoğalttığım, yeni ektiğim Paskalya çiçeğim. Tuttu. Doğal gübreli toprak ile ektim. İnşallah yeni dallar çıkartarak büyüme hızı artacak. Ben de sizlerle tekrardan paylaşacağım arkadaşlar. Bu da diğeri. Hepsini bu az önce gösterdiğim ikisini bundan dal alarak çoğalttım. Çiçeklerini açtılar. Döktü. Tekrardan tomurcuklanıp çiçeğini açacak arkadaşlar. Böyle yeni dal vermesi için ve büyümesi için ne yapacağız? Çay vereceğiz arkadaşlar. Çayın demini, çayın posasını mutlaka toprağa ayda 2 kez ben döküyorum. Sonuçta böyle oluyor.